Evet, merhabalar çocuklar. Hepiniz uzaktan selamlar, sevgiler. Metehan da size el sallıyor. Evet, çocuklar bugünkü ev ödevimizde dün bakın kareleri yapmıştık. Karenin iki kenarını bir sayfaya, iki kenarını bir sayfaya yaptık, bitirdik. Bugün biraz ödevimiz zorlaştı. Elimizi kaldırmadan satırı tamamlıyoruz. Yuvarlaklarımızı, zincirlerimizi yapıyoruz. Evet, sıkılmadan yapalım çocuklar. iki üç satır yapalım, mola verelim. Tekrar bir daha gelelim yapalım. Muhakkak yapalım ama sıkılmadan, kendimizi sıkmadan yapalım. Sonra arkasından çocuklar güzel, eğlenceli bir oyunumuz var. Oyunumuzun ismi Üç Taş Oyunu. Burada tabii büyüklerimiz yardımcı olsunlar size. dokuz tane kare çiziyoruz. Her oyuncu iki oyuncuyla oynanıyor. Her oyuncunun üçer tane taşı oluyor çocuklar. Hangi oyuncu e, üç taşı yan yana çaprazlamaya alt alta aynı hizaya getirirse o çocuklar puan alıyor. Artı bir puan alıyor. Çok keyifli bir oyun. Size iyi eğlenceler diliyorum. Ve evet, şimdi burada da çok güzel bir deneyimiz var. İki bardak su alıyoruz. Büyük olsun bardaklarımız ve iki de yumurta alıyoruz çocuklar. Yumurtalarımızı
İşte daha büyük bardak vardı.
evet, daha büyük bardakla kullanabilirsiniz. Kavanoz da kullanabilirsiniz. Evet çocuklar, yumurtalarımızı yıkıyoruz. Kirli yumurtalara dokunmuyoruz. Metehan, suyun birine tuz atar mısın? Evet. Çocuklar, suyun biri sade, diğerine ise bir kaşık Metehan tuz atıyor. Çabuk ol canım, hemen karıştır onu. Evet, birazcık daha tuz atar mısın? Birazcık daha tuz atar mısın canım? Yarım kaşık kadar daha. Evet. Çocuklar, suyu tuz atarak suyumuzun yoğunluğunu artırdık. Evet, şimdi yumurtalardan al bakalım Metehan. Kaşığımızı çekelim şöyle. Kenara koyalım. Evet. Yumurtalardan al bakalım. Tuzsuz olan suya koy bakalım yumurtayı. Evet, bakıyoruz yumurtaya çocuklar. Ne oldu yumurta? Aşağıya dibe indi. Evet, şimdi bir de tuzlu olan suyumuzu tekrar karıştıralım. Şöyle bir iyice tuz karışsın, karışsın, karışsın. Metehan, yumurtayı al bakalım eline.
Aldım.
Evet. At bakalım. Evet çocuklar, bakın diğer yumurta da tabana değdi, geldi. Diğer yumurtamız ne oldu? Tuzlu sudaki yumurtamız yüzüyor. Evet, tabanda değil bakın.
Ana tam ana şey tam tuz karıştırmadığı için burada olmuyor.
Evet, tuzu tam karıştırırsak çocuklar, ne kadar çok tuzlu su yaparsak suyun yoğunluğu arttığı için yumurtamız da o kadar havaya kalkacaktır, yükselecektir. Evet, suda daha rahat yüzecektir çocuklar. Çok eğlenceli, keyifli bir deney. Ee, yapabilirsiniz evde. Gemiler denizde, vapurlar denizde nasıl yüzüyor? Bunu bu şekilde öğrenmiş olduk. Tuzlu su sayesinde, tuzun sayesinde çocuklar suyun yoğunluğu artıyor, kaldırma gücü, kaldırma kuvveti artıyor. Hepinize iyi deneyler. Hoşça kalın.